Bu ne?
Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak
Oğlum bunu zaten ben gördüm ki bu videoyu. Çaldın mı lan sen bu videoyu? Bu videoyu şey yapıyordu. Neydi la? Daha YouTube'da ana sayfama düştü daha geçen ya. Daha geçen izledik biz bunu. Çalmış amına koyayım. <laughs>
isterken top alan dışına çıkıyor. Bu kişi
Neydi? Rane video biter mi diyordunuz? Ha şu kanal değil mi işte? Tamam, daha geçen izledik şunu ya. Neredeydi o? Amcık daha ne ara attın amına koyayım? Ne alaka bu çıkıyor bana? Escobar yazıyorum ben ya. Escobar. Aa! Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim senin. Ha şu şu şu.
sıradan maç birazdan çok daha sıra dışı bir hal alacak. Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak isterken top alan dışına çıkıyor. Bu kişi topu almak için sahanın dışına çıkıyor.
B. B. <laughs> Rane çiçek güzel, Rane bank korkusu, Rane yanlışlıkla adam bıçak, Rane izleyici korkutusu. Sikerim senin yeter.